Bitişik nizamı bozmayın. Merhabalar.
Ay merhabalar.
Merhaba diyorum.
Tamam ben de merhaba diyorum. Hani tanışma babında.
Tövbe tövbe. Bakın birazdan ağanız gelecek. Saygılı olun. Ses çıkartmayın. Burkturtmayın bana kulağınızı. Hakikaten ya. Ağam gelmeden şunlardan iki tanesini kulağını burksam mı acaba?
Aman efendim, aman efendim, kimleri görüyorum, kimleri görüyorum. Siz okulun yeni sahibisiniz değil mi?
Haşa sümme haşa. Ben olsam olsam onun köpeğiyim. Okulun sahibisi ağamdır.
Hakan mı?
He ağam. Firuz ağa. Sakiloğulları aşiretinin ağası. 16 bucak. 28 köy, 35 bin maraba, 135 bin büyükbaş davar, 23 traktör, 12 dört çeker, 15 çift çeker, 67 eşek çeker ve reytingisi bol 4 yerel TV istasyon sahibisi Anlı Şanlı Firuz Ağa.
O kim ya?
Sen şimdi hakikaten Anlı Şanlı Firuz Ağa'mı tanımıyor musun?
Adamın ağası sanki talk show programı sunuyor ya. Ben nereden tanıyacağım seni?
Ah buyur.
Dur dur ben bununla biraz eğleneyim. Aa, tanımam mı ya? Tanımam mı ben Firuza'yı? Koskoca anlı şanlı Firuza. Yalnız benim şaşırdığım şey, koskoca Firuza bizim okulumuza geliyor. Dahası okulumuza alıyor. Eğitim sektörüne giriyor. Şok içindeyim, şok. <laughs>
Ağamın ticari zekası çok kuvvetlidir. Ayrıca ağamın oğlu Kırsal Ağa bizim köydeki okulda biraz problem yaşamıştır da.
Problem mi?
He. Bizim köydeki matematik öğretmeni takmıştır kafayı Kırsal Ağama. Torpağı bol olsun, fena adam değildi ama ağamın zekasını anlayamadı işte.
Toprağı bol olsun derken gitti mi?
Ha görünmez kaza. Elə sen gel kurşunun üstüne düş.
Evet. Görünmez kaza olmuş. <laughs>
Heh. Neyse demem o ki ağam da dedi ki ben İstanbul'a gideyim bir okul alayım. Zaten nice zamandır eğitim sektörüne girmek istedi.
Ya hayırlısı olsun, çok iyi yapmış. Çok iyi.
Teşekkürler. Ağam bu arada sen kimsin?
Benim adım Alamet. Ben de matematik öğretmeniyim. Yalnız ben o kadar inatçı bir öğretmen değilim. Ayrıca kendisiyle daha tanışmadım ama Firuza'nın oğlu Kırsal Ağa'nın gözlerinden zeka fışkırdığından eminim. Yani hissediyorum bunu öğretmen olarak. <laughs>
Fışkırır tabii. Ağadır nihayetinde. Bu arada ben de Kazım.
Memnun oldum Kazım Bey. Tükürük niye? Ne oldu?
Kazım diyorum. Şapkasız diyorum. Hırtlaktan diyorum.
Tamam Kazım.
Heh Kazım. Yalnız böyle Kazım derken biraz daha kaya vurgu vereceksin. Yani boğazında tükürük birikecek söylerken bile. Ağzım.
Ne kadar zormuş adamın adı ya. Tamam söylüyorum. Kazım. Oldu mu?
Ha öyle.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
<laughs> Şapkasız tükürüklü Kazım Bey.
Ben de memnun oldum. Alkışlayın öğretmenim.
<laughs> Yok yok.
O satmış ha?
Yani o haberden sonra durmazdı burada zaten.
Ya yazık, ben en çok Yasemin'e üzülüyorum.
Niye? Ne olmuş ki Yasemin Ozan? Çok merak ettim.
Ya canım yani kız bir İngiltere'de bir burada. Şimdi yine İngiltere'de. Ya eğitim hayatı böyle kesintiye uğruyor.
Ha öyle mi? Eğer bir kere daha ondan bahsedecek olursan senin de normal hayatın kesintiye uğrayacak o zaman.
Ya tamam Selin'cim.
Ay kızlar inanmıyorum ya. Resmen Oxford mezunu olacağız. Hem de hiç üniversite okumadan.
Dilara zaten senin bu zekayla görüp görebileceğin tek Oxford bu yani.
Ay sağ ol bebeğim.
Şşş, merhaba.
Ay merhaba merhaba. Bu adam da deli midir nedir ya? Gelip gidip merhaba diyor. Sana da merhaba amca.
Bitişik nizamı bozmayın. Birazdan ağam gelecek. Sessiz olun. Efendi olun. Ağa geliyor. Ağaların ağası kurban olduğum ağam. Alkışlayın.
Hey, hey. Gel.
Hoş gelmişsin ağam.
Her şey hazırdır.
Hazırdır ağam sayende.
Hey. O zaman bir marabalara bir konuşma yapam diyorum. Ha bilsinler bundan kendi ağalarının kim olduğunu.
Firuz ağa, Sakil oğulları aşiretin ağası. 16 bucak, 25 köy, 35 bin maraba, 135 bin büyükbaş davar, 23 traktör, 12 dört çeker, 15 çift çeker, 67 eşek çeker ve reytingisi bol 4 yerel TV istasyonu sahibisi. Anlı, şanlı, Firuz Ağa!
<laughs> Hey! Şimdi içinizden değilsiniz ki kimdir bu Firuz Ağa?
Estağfurullah ağam.
Yok, önemli değil, değillerdir. Ama olsun. Bir gün ben Firuz Ağa olarak düşündüm de...
Ne düşündünüz hocam? Böyle atla İstanbul kaç saat çeker mi dediniz?
Ağam müsaade et ben bunu şunun bir kulağını burkayım ağam.
Yok, önemli değil, boş ver. Neyse.
Bir gün düşündüm ya, ula Firuza sen kocaman bir ağasın. O kadar da var, o kadar mal, o kadar para, o kadar maraban var. He, ama bir okulun yok. Tüh dedim senin kalıbına.
Estağfurullah ağam.
Yok yok dedim, dedim. Dedim ve eğitime yatırıma İstanbul'dan başlamaya karar verdim.
Bravo!
<laughs> Ha. Şimdi o zaman okulumuzun açılışını kutlayalım. E nasıl kutlayalım? Halay çekerek kutlayalım. Al şunları da dağıtıver. Ağalığın şanından.
Na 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 Selena, na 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 Selena, na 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 Selena, Selena, na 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 Selena, na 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 Selena.